İnsanların yanlış yanlarını tartışmak bunları derinleştirmekten başka bir işe yaramaz. Üçüncü bölüm. İnsanlarla onların dertlerini konuşun. Mutsuz bir insan size içini dökmeye başlarsa ne yaparsınız? Onu rahatlatmaya mı çalışırsınız? Ama o kadar da kötü olmaz ya da gel bir de iyi tarafından bak gibi iyi niyetli sözlerin kendini kötü hisseden birisini yüreklendirmekten çok felce uğratacağını bilmiyor olabilirsiniz. Mantık yürütme denemeleri ilk seferinde mükemmel yapmaya beklemezsin ya da yarın kendini daha iyi hissedeceksin. Sadece acıyı daha da pekiştirir. İnsanların bir derdi olduğunda aradıkları çözüm değil, sempatidir. Terapistin yöntemini kullanın. Hiç kimse akıl almak istemez. İstedikleri sadece teyit edilmektir. Bir dahaki sefere dertli birisiyle karşılaştığımızda terapistin yöntemini kullanın. Onu problemlerinden uzaklaştırmaya çalışmak yerine kendisiyle problemlerini konuşun. Terapistin yöntemi nedir? Bu yöntem birisinin açıklama, onay alma ve düşünce geliştirme çabasıyla söylediği şeyler benzer cümlelerle kendisine geri aktarmayı içerir. Terapistler söylenen şeylere katılıp katılmadıklarını belirtmezler. Sadece daha yüksek bir sesle tekrarlarlar. Hasta terapiste hiç arkadaşım yok dediğinde terapist mutlaka en az bir arkadaşınız vardır diye bir yanıt vermez. Hastanın kendisini daha az yalıtlanmış hissetmesini sağlamak yerine iyi niyetle de olsa böylesi bir gerçek tersine başvurmak hastada sadece bir azarlanma etkisi yaratır ve hiç kimsenin kendisini anlamadığını düşüncesi daha da pekişir. Terapist hastanın kendisini nasıl hissettiğini araştırmasına yardımcı olur. Bunu söylenenlerin önemini azaltmak değil, aynen geri yansıtarak yapar. Yalnızlık çeken hasta örneğinde terapist, kendinizi hiç arkadaşınız yokmuş gibi mi hissediyorsunuz diyecektir. Hasta heyecanla devam edecektir. Evet, yüzden fazla kişinin çalıştığı bir büroda görevliyim ve iş dışında hiç kimse benimle bir kelime olsun konuşmuyor. Sanki ben yokmuşum gibi davranıyorlar. Bir kere daha tepki göstermek ya da tavsiyede bulunmak yerine terapist yalnızca söylenenleri onaylayacaktır. İş yerinizdeki insanlar demek size fazla dikkat vermiyorlar, öyle mi? Evet, aynen. İn olan grup üyesi değilseniz sanki siz mevcut değilmişsiniz gibi davranıyorlar. Böylece hasta katarsise, yani içindeki gizli kalmış reddedilme ve yalnızlık duygularını boşaltmaya devam edecektir.
Katarsis terimi psikoterapide manevi yenilenme sağlayan ve gerilimi kaldıran bir boşalma anlamında kullanılır. Aynı zamanda bilince çıkarak ve ifade edilmesini sağlayarak bir kompleksi ortadan kaldırmak anlamına da gelir. Hastanın moralini düzeltmeye ya da problemini çözmeye çalışmadan sadece söylediklerini tekrarlayarak terapist hastanın kendisine sıkıntı veren şeyin bilincine varmasına yardımcı olur. Psişik acısının se- sempatik bir kulağa boşalarak hasta içinde hapsettiği gerilimi serbest bırakır. Artık düzeltici önlemlere hazır hale gelmiştir. Çürütmeyin, yansıtın. Anlaşılmak bir lükstür. Oğlumuz Andrew'in geçenlerde artık gözlük takmak zorunda kalması terapistin yöntemini uygulamak için bana iyi bir fırsat sundu. Gözünde yaşlar ayaklarını sürüyerek gözlükçüden çıkarken palyaço gibi oldum diye söyleniyordu. İşte değil, gayet iyi görünüyorsun demek istedim. Ama bu sözler onu teselli etmek anlamına gelecek ve kendi görüşüyle çelişecekti. Kendisini temin etmeye çalışmak yerine sadece söylediklerini aynen yansıttı. Yeni gözlüklerin görünüşünden hoşlanmadın galiba. Okuldaki bütün çocuklar bana gülecek diye hayıflandı. Tonfu'dan önce olsa onu yatıştırmaya çalışırdım. Andrew, aptal olma. Arkadaşların mükemmel gözlük taktığının farkına bile varmayacaktır. Oysa benim objektif olma çabam sadece onu daha da yabancılaştıracaktı. Onu destekleme çabalarım içine kapanmasına yol açacaktı. Bunun yerine dediklerini aynen tekrar ettim. Arkadaşlarının gözlükleri yüzünden seninle dalga geçmesinden mi korkuyorsun? Evet, zaten bu çirkin şeyleri niçin takmam gerekiyor ki? Dilimin ucuna ilk gelen mantıklı bir cevaptı. Daha iyi görebilmek için takmalısın. Ama duygular mantıksal değildir ve mantığa yanıt vermezler. Niçin gözlük takması gerektiğini açıklamaya çalışmak onu aydınlatmayacak, sadece daha da sinirlendirecekti. Fikir yürütmeye çalışmak yerine arzularına hitap ettim. Gözlük takmak istemiyor musun yani? Elbette, dedikten sonra derin bir nefes alıp duygularının üzerine düşünmeye başladı. Eve geldiğimizde Andrew bana sevgi, sevgiyle sarılarak sağ ol anne dedi. Niçin diye sordum. Biliyorsun dedi. Utangaçça. Sanıyorum şöyle diyordu. Söyle çekmek yerine beni dinlediği için teşekkür ederim. Bana değil benimle konuştuğun için teşekkür ederim. Benzer cümlelerle mi yoksa papağan gibi tekrarlamak mı? İçine fikir yürüterek girmedikleri bir durumdan insanları fikir yürüterek çıkartamazsınız.
Atölye çalışmalarımızın katılımcılarından biri olan Barbara yansıtma fikrine itiraz etti. Eğer elemanlardan biri bir problemin bana açıldığında söylediklerini kelime kelime tekrar edersem bana kafayı oynatmışsın gibi bakıp zaten ben de bunu diyorum demez mi? Barbara doğru bir noktaya temas etmişti. Papağan gibi değil, benzer cümlelerle tekrarlamak çok önemlidir. Birisinin dediklerini kelime kelime tekrarlamak tavsiye edilmez. Çünkü böyle konuşmak aşağılama ya da hükmetme izlenimi doğurur. Benzer cümlelerle tekrarlamaksa birisinin söylediklerini, özünü kendi sözcüklerinizi kullanarak özetlemektir. Söyledikleri şeyin anlamını paylaşmak için böyle ciddi çaba gösterilmesi insanları incitmeyecek, tersine hoşlarına gidecektir. Söylediklerini doğru anlamak için özen gösterdiğinizi onlara kanıtlayacaktır. Barbara'nın sayesinde şu önemli özdeyişi gündeme getirme fırsatını da buldum. Kurallar iyi uşaklar ve kötü efendiler yaratır. Dedim ki terapistin yöntemi. Efendiniz değil uşaklarınızdır. Bunlar her zaman her yerde herkesle işlevli olacak her derde deva evrensel formüller değildir. Mutlaklıklarından söz etmek hiçbir zaman gerçekçi değildir. Lütfen Tongfu'yu bir fikir şöleni olarak kabul edin. Her durum için ona uygun düşen şeyi alın. Eğer kapınızda on kişi bekliyorsa her biriyle dertlerini konuşacak zamanı ya da isteği bulamayabilirsiniz. Eğer birisiyle iyi ilişkiniz yoksa onun size içini dökmesine yardımcı olacak özeni gösteremeyebilirsiniz. Şikayetleri anında sona erdirin. Başlıkla dördüncü bölümde özetlenen teknikler bu tür senaryolara yaklaşımında size yardımcı olacaktır. Paylamayın, ses verin. İnsanların bizim için harekete geçmesinden çok duygularımızı paylaşmasını isteriz. Bir dahaki sefere size yakın insanlar kendilerini mutsuz hissettiğinde endişelerinizi fikir yürüterek gideremeyeceğinizi unutmayın. Kendilerini hemen korkularından kurtarmaya çalışmak yerine hissettiklerini sabırla geri yansıtın. Yapmak istemedikleri bir şeyi niçin yapmaları gerektiğini kendilerine açıklamaya çalışmak yerine bu sadece dirençlerini daha da arttırır, neyin olması istediklerini anlamaya çalışın. Bu yaklaşımın ne kadar işine yaradığını bir bayan şöyle nakletti.
Kızım bu yıl katıldığı ilk futbol maçından sonra eve geldiğinde takımdan ayrılmak istediğini söyledi. Çok şaşırdım. Çünkü futbol en sevdiği spordu. Geçen sezondan beri maçlarını başlamasını dört gözle bekliyordu. Tam hayır, bunu yapamazsın demek üzereyken birden oğlunuzla ilgili öyküyü hatırladım. Kendisine gülünç duruma düşeceğini söylemek yerine ilk maç senin için iyi bir deneyim olmadı mı diye sordum ve arkası geldi. Koçu kendisini savunmaya koyduğu için alt üst olmuştu. Geçen yıl birçok gol atmıştı ve bu yıl da forvette oynamaya devam edeceğini umuyordu. Kendisine futbolun bir takım oyunu olduğunu ve herkesin her zaman istediği yerde oynamayacağını anlatmak üzereyken aklıma gene sizin dertli insanların ihtiyacı köşeye sıkıştırılmak değil, hislerine kulak verilmesidir sözleriniz geldi. Sözlerini yanıtlama içgüdümü bastırıp sadece anlattıklarını geri yansıtmakla yetindim. Koçunun aldığı kararın ardında yatan nedenler ve bunu olgunlukla karşılaması gerektiği üzerine saçmalamak yerine gene eski yerinde oynamak istiyorsun galiba dedim. İçini boşalttıktan sonra kendisini topladı ve tıpkı oğlunuz gibi bana sarılarak kendisiyle sorununu konuştuğum için teşekkür etti. Mutsuz insanların ne yapmaları ya da ne hissetmeleri gerektiğine ilişkin söylevler dinlemek değil, göğüs kafesleri içindeki şeyi dışarı çıkartmak istediğini unutmayın. Anlattıklarını çürütmeye çalışmak yerine geri yansıtarak kendilerine sıkıntı veren şeyi açığa vurmalarına yardımcı olabilirsiniz. Kendilerini daha iyi hissedecek ve en nadir rastlanan insanlardan biri empatik bir dinleyici olduğunuz için size teşekkür edecektir.